Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Apple Watch akıllı saat ön cam değişimini yapacağız. Gördüğünüz gibi saatimizin hem üstte hem altta kırıklardan dolayı bunu komple ekran değiştirmeye gerek kalmadan sadece ön yüzündeki camı değiştireceğiz. Apple Watch serisinin bütün akıllı saatlerin cam değişimi, pil değişimi, şarj soket değişimi, yani entegreleri olsun ve benzeri bütün işlemleri sağlamaktayız. Saatimizi kapalı konuma getirerek işlemlerimize başlıyoruz. Videomuzu izleyen arkadaşlara kesinlikle ev ortamında yapılacak bir işlem değil. Tavsiye etmiyoruz. Profesyonel olmayanlara kesinlikle tavsiye etmiyoruz yapmasını bu işleminin. Ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Akıllı saatimizin öncelikle ekranı söküyoruz kasasından. Bütün model akıllı saatlerin cam değişimi olsun, ekran değişimi olsun, pil değişimi olsun ve benzeri bütün işlemleri sağlıyoruz. Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Sessiz bir şekilde videomuza devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi hassas bir işlem. Ekranımızı şu anda kasasından söküyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler diyoruz şimdiden.